Sayın Cumhurbaşkanım, saygıdeğer misafirler, aziz İstanbullular, on beş Temmuz Milli Birlik ve Demokrasi Günü vesilesiyle hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor, hürmet ve muhabbetlerimi paylaşıyorum. İstikbaline ve istiklaline sahip çıkan aziz Türk milletine en iyi dileklerimi sunuyorum. on beş Temmuz FETÖ darbe ve işgal teşebbüsü esnasında vatanını ve milletini kahramanca müdafaa eden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize uzun, huzurlu ve sağlıklı bir ömür diliyorum. Türk milleti gazi bir millettir. Türk devleti gazi bir devlettir. Ölürsem şehit, kalırsam gaziyim diyen soylu bir iradeyi yenecek, yıkacak, geçecek, teslim alacak muhassım bir güce henüz dünya üzerinde tesadüf edilmemiş. Bundan sonra da edilemeyecektir. Aziz milletimiz işte böyle bir iradenin övüncüdür. iki bin on altı yılının on beş Temmuz'unu on altı Temmuz'a bağlayan gecede yaşananlar bu övüncün beratı ve belgesidir. Nice ateş çemberleri yarılarak bugünlere ulaşılmıştır. Nice badirelere direnç gösterilerek bu cennet vatana leke düşürülmemiştir. Tam altı yıl evvel az kalsın Türkiye işgal edilecekti. Az kalsın emek emek bugünlere gelen şehidin, şühedanın göz nuru olan Türkiye Cumhuriyeti tarih sahnesinden silinip gidecekti. Nitekim tehlike bu kadar ileri noktadaydı. Hamdolsun milletimizin iftihar edilecek feraset ve fedakarlığı sayesinde teröristler hak ettikleri tepkiyi şiddet ve cesaretle görmüşlerdir. Milli birlik ve dayanışma ruhu FETÖ'yü durdurmuş, hesaplarını boşa çıkarmıştır.
Uzun zamandır özlemini çektiğimiz kardeşlik ve yardımlaşma duygusu ayağa kalkarak zalimlerin kullandığı tankın, uçak ve helikopterlerin önü perdelenmiş ve son aşamada imha etmiştir. FETÖ Türkiye'ye pusu kurmuş, tuzağa çekmiştir. Demek ki bu soysuz ve kansızlar vatanı koruyoruz bahanesiyle altında kast ve ihanet etmenin altyapısını oluşturmuşlar. Müdahale için uygun zamanı kollamışlardır. FETÖ hem ordumuza kadar sızmış hem de devletin tüm kılcal damarlarına nüfuz etmiştir. Birliğimizi ve beraberliğimizin izi daha da güçlendirmemiz tarihi sorumluluk olduğu, zorunluluk olduğu şu günlerde yeni tartışmalara kapı aralamak, eski defterlerin sayfalarınızı kaldırmak bize göre anlamsızdır, faydasızdır. on beş Temmuz'dan bir yanda ibret almak, diğer yanda da ders çıkarmak lazımdır. Siyasi düşüncesi, parti aidiyeti, fikri kaynağı ne olursa olsun herkesin ortak hassasiyeti, ortak gayesi Türkiye'nin varlığı ve bağımsızlığı üzerinde tam bir mutabakat sağlamak olmalıdır. Hepimizin vazgeçilmeyecek tek hedefi Türk vatanının bölünmez bütünlüğünü kopmaz esaslara bağlamaktır. Devletin ve milletin bekası her türlü siyasi angajman ve arayışın önündedir. Samimiyetle ve inançla, üstelik altını kalın bir şekilde çizerek vurgulamak isterim ki, bu kadar etrafımız kuşatılmışken siyasi kamplaşma ve çekişmeler en çok uzak durmamız gereken mayınlı alanlardır. Yürekler toplu vurmazsa hain ve husumet cephesi bir kez daha şansını deneyecektir. Türk milleti on beş Temmuz akşamından itibaren hiçbir ayrım gözetmeksizin nasıl kucaklaşıp meydanlarda demokrasinin namusunu müdafaa ettiyse ülkenin istiklal ve istikbaline de aynı şekilde müdafaa edecektir.
İnancım budur. Beklentim bu şekildedir. Siyasi ve ideolojik aidiyeti ne olursa olsun her vatandaşımız Türk milleti kimliğinde buluşmalıdır. Milli ve üniter devletimizi yaşatma hususunda kararlı duruşunu korumalıdır. Türkiye'den yana olanlarla Türkiye'nin karşısında duranların mücadelesi bitmeyecektir. Kaldı ki on beş Temmuz gecesi başkentine ateş yağan bir ülkenin, bir milletin başka bir seçeneği yoktur. Bunu görüyor, buna inanıyoruz. Milli beka ve huzurun yüceltilmesi amacına hiçbir tereddüde kapılmaksızın gönülden bağlılığa, Türk vatanını kutsal bir emanet kabul edecek yüksek ahlaka, gelecek nesiller adına zor ancak onurlu bir hizmeti yerine getirmeyi hak edecek şekilde donanım ve hazırlığa, ikbale değil, istikbale adanan mizaç ve karakter olgunluğuna, iç ve dış mihraklarla karanlık ilişki, sempati ve özentinin olmadığı, aydınlık ve tertemiz bir fikri yapıya sahip büyük bir milletiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin bizatihi kendisiyiz. Bundan mülhem Cumhur İttifakıyız. Bu nedenle Türkiye ve Türk milleti karşısında saf saf toplanıp sıralanan odaklarla can pahasına da olsa mücadele eden kaçınmayız, kararsızlık geçirmeyiz. Bu kapsamda Türkiye'mizin bugünkü hassas ortamında siyasi çetele tutmayız, çıkarlarımıza düşünmeyiz, aksini yapanları da hoş görmeyiz. Bunu yapanlara da zillet deriz, elimizin tersiyle iteriz. Ganimet avcılığı yapmak için devreye girenlere, karmaşadan mal kaçırma hevesinde olanlara, sürekli gizli gündemlere yatırım yapanlara, sabır ve demokratik tavrımızla direnir, bunların oyununu çatır çatır bozarız. Bilinmelidir ki Türkiye kimsesiz ve metruk bir ülke değildir. Ve Türkiye asla zillete düşmeyecektir. Sayın Cumhurbaşkanım, aziz İstanbullular, Türkiye'nin ihtiyacı farklılıkları kaşıyan değil, birleştiren, ayrılıkları kışkırtan değil, kucaklayan, kimlikleri tahrik eden değil, millet kimliğinde buluşturan, dirliği ve düzeni bozmak isteyenlere ise hak ettiği ağır dersi veren bir iradedir. Bu irade tecessüm ve tezahür etmiştir. Bunun yanında iki bin yirmi üç yılında daha çok müessir ölçüde yarınları inşa ve ihya edecektir. Biz Türk milletini yaşatma konusunda and içmiş, ecdada ve tarihe söz vermiş vatan sevdalılarıyız. on beş Temmuz gecesi gökyüzümüzde kanunsuz uçak uçurup helikopter gezdirenler, o alçaklara metiye düzenler, hatta onların mağdur olduğunu iddia edenler Haçlı işbirlikçisidir. Küresel vahşet projelerinin içimize kadar uzanmış maşalarıdır. Bu maşaları tutan eller kirlidir, kanlıdır ve alayı birden Türk milletinin ezeli ve ebedi düşmanlarıdır. Tarihimizde hiç görülmemiş, hiç de yaşanmamış ne varsa on beş Temmuz gecesinde on altı Temmuz sabah saatlerine kadar vuku bulmuştur. Müstevli emeller yıllarca din kisvesi altında üremiş, hümmet ve hidayet adıyla kuytu köşelerde gizlenmiş, güçlenip ortaya çıkmak için uygun zaman ve zemin kollamıştır. FETÖ'cü teröristler üçüncü bin yılda Asya'nın Hristiyanlaştırılmasında hizmetle görevlendirilmiş, sözde bölücünün doğumunu hızlandırmak için tembihlenmiş insanlığın ve inancın yüz karalarıdır. Türkiye ile hesabı olan, Türk milletinin tarihsel kimliğinden rahatsız olan çevreler terörist başı Gülen'i koz olarak ellerinde tutmuşlar. Bir canlıdan sözde bir dini grup ve cemaatten şiddetli bomba imal etmişlerdir. FETÖ'cü terör çetesi kimin işine yarıyorsa, kimin hedeflerine uyuyorsa onun tarafından silah gibi kullanılmıştır. Türk tarihinin farklı dönemlerinde nice darbe ve ihtilal denemeleri vardır ve yaşanmıştır. Ancak hiçbiri on beş Temmuz musibeti kadar bu milleti sarsmamış, bu kadar derin çatlak ve yarılmalara neden olmamıştır.
on beş Temmuz bir işgal teşebbüsüdür ve bunun taraftarları bin dokuz yüz on dokuzlu yıllardaki emperyalist komplonun uyuyan hücrelerinden başkası değildir. on beş Temmuz'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bombalayan hainlerle bin dokuz yüz yirmilerde Söğüt'te Kutlu Ceddimiz Osman Gazi'nin türbesini tekmeleyen, Ertuğrul Gazi'nin türbesini talan edip haç asan barbarlar arasında en ufak bir fark yoktur. Üzerinde yaşadığımız topraklar tarih boyunca Türk'ün kanıyla mühürlenmiş ve sulanmıştır. Mensup olduğumuz millet asırlardan beri çok şükür bağımsızlığına ve onuruna tavizsiz düşkün olmuştur. Bununla hep övüneceğiz, hem çok çalışacağız. Rehavete kapılmayacağız. Tehditlere ise kulak asmayacağız. Hem kardeşçe yaşayacağız, hem de birbirimize saygı duyup hoşgörü ve uzlaşmayı canlı tutacağız. Bizim bizden başka dostumuz yoktur. Bunu bileceğiz ve asla bu gerçeği unutmayacağız. on beş Temmuz'da millet kenetlendi, birleşti, oyunu gördü ve oyuncuların maskesini düşürdü. Bu birlik ruhunun devamı mutlaka korunmalıdır. Artık kısır gerilimlerle oyalanacak vakit yoktur. Vatan, bayrak ve mukaddesat ortak paydasında. Türkiye'nin şeref ve haysiyetini cihana savunmak hepimizin milli görevi, ecdada da manevi borcudur. Eğer birlik olmazsak, eğer Türk milleti şemsiyesi altında toplanmazsak, eğer siyasi ve ideolojik ön yargıları geri plana itmez, dayanışma ruhunu ayakta tutmazsak, son vatanımızda selamımızı verecek imamı arasak bile bulamayız. Cumhur İttifakı da bu özlemden doğmuştur. Bayrak inmez, ezan susmaz, vatan bölünmez diyerek Türkiye'ye sonuna kadar sahip çıkacağız. İster FETÖ, ister kanlı işbirlikçisi P K K, P Y D, isterse aynı karanlık yolun diğer taşeronları olsun. Türkiye'yi geçemeyecekler, Türk milletini yenemeyeceklerdir.
Türkiye zalimlere yem olamayacak kadar kudretlidir. Bir olalım, Türkiye'nin milli dava ve istiklaline bağlı kalalım. Türk milleti dünya döndüğü müddetçe bu vatanda bağımsız şekilde varlığını muhafaza edecektir. Cumhur İttifakı da bu uğurda hissesine şehadet düşse bile bunu seve seve baş göz üstüne diyecek, gereğini yapacak, atılganlığı ve fedakarlığı şartsız gösterecektir. Sayın Cumhurbaşkanım, aziz Türk milleti, kıymetli İstanbullular, demokrasi dışı arayışların kaynağını ülkenin kötüye gittiğine, sistemin rayından çıktığına dair temelsiz ve asılsız kaygılar oluşturmuştur. Yıllardır birbirini besleyen, birbirine güç aktaran bir döngüyle önce ekonomik kriz, sonra toplumsal bunalım ve ardından yönetim istikrarsızlığı, talihsiz bir çark olarak milletimizin ve demokrasimizin üstünde dönüp durmuştur. Siyasetçiden umudu kesenlerin, inandıkları değerler üzerinde tehlikeler vehmedenlerin veya bir türlü milletle kucaklaşamayıp yönetimden uzak kalanların en büyük arzusu demokrasiyi bypass ederek iktidara kısa yoldan ve sandık dışından gelebilmek olmuştur. Buna uluslararası kumpası ve emperyalizmin değişik kanal ve aktörlerle taarruzunu da eklemek istiyorum. Bu sebeple demokrasinin işlediği dönemlerde bile olağanüstü beklentiler eksik olmamıştır. Duygu ve niyetlerini sürekli sıcak tutan ara rejim heveslileriyle yönetime müdahale çığırtkanları, siyaset dışı araçları ve arayışlarını sürdürerek ülkemizin talihsiz bir gerçeği olarak bugünlere kadar gelebilmişlerdir. Zorlu imtihanlardan geçen demokrasimiz üzerinde dolaşan kara bulutları kovmak, antidemokratik eğilimlerin önünü kesmek elbette ki çözümü siyaset içinde gören ve görmesi gerekenlerin en önde gelen sorumluluğudur. Biz bu sorumluluğun idrakindeyiz. Türk milletini çağlar üzerinden sıçratmanın peşindeyiz. Medeniyetler ve milletler mücadelesinde öne çıkmanın hedefindeyiz. Allah'ın izniyle de başaracağız. İlahi kelimetullah sancağını sonuna kadar taşıyacağız.
Çağrımız birliğe ve dirliğedir. Çağrımız önce ülkem ve milletim diyen her insanımızadır. Çağrımız milli birlik ve huzurlu yarınlaradır. Her yöremizi aziz, her insanımızı kardeş bilen herkesle omuz omuza yürümeye varız. Buna hazırız. Milletin oyunlarını bozmak için tetikteyiz. Bizim birbirimize çok ihtiyacımız vardır. Bizim Türkiye'den başka ülkemiz, bu aziz vatandan başka gidecek yerimiz, yurdumuz yoktur. Daha fazla kaynaşalım. Saflarımızı daha da sıkı tutalım. Türkiye'nin karşıtlarının bizi içine çekmeyi planladıkları cendereye mahkum etmek istedikleri dar boğaza hep birlikte direnelim. Öyle direnelim ki kahırdan lütuf doğduğunu gösterelim ve süper güç Türkiye'ye Cumhur'un iradesiyle vasıl olalım. Aminlerimiz yükselsin, gönüllerimizde dualarımız birleşsin, gökyüzümüzde dileklerimiz tutuşsun, ufuklarımızda ve inşallah rüyalarımızda gerçek olsun. Türkiye ve Türk milleti dilerim ki sonsuzlukla buluşsun. Anayasal düzeni zor kullanarak ve silah yoluyla değiştirmeye kalkışanların senaryolarını tamamen yırtıp atmak için bir olalım, beraber olalım. Doğudan batıya, güneyden kuzeye büyük bir millet olduğumuzu dosta düşmana ispat edelim. Türkiye bizimdir. Herkes Türkiye'dir. Türk milleti ayrılık kabul etmeyen, varlığının bedelini kanla, fedakarlıkla ödemiş büyük bir kudrettir. Doğrulalım, ayağa kalkalım. Hainleri güldürmeyelim, darbecilere el oluşturan, oluşturmayalım. Bağımsızlığımızın sembolü ay yıldızlı al bayrak altında hep beraber toplanalım. Korku aşılayanlara korkuluk dikip siyasi istismar çetesi tutanlara fırsat vermeyelim. Türkiye'yi yaşatalım, payidarlığına cansiperhane şekilde hizmet edelim.
Gün dayanışma günüdür. Dün kardeşliğimizi tescil ve teyit etme günüdür. Gün büyük düşünme, istiklalimize sahip çıkma, küçük hesap yapanları, dağılmamızı gözleyenleri mağlup etme günüdür. Aziz İstanbullular, son söz olarak bu memleketin evladı, bir siyasi partinin sorumlusunu taşıyan bir vatan evladı olarak sizlere diyorum. Bunu yanlış yorumlamayınız, yanlış anlamayınız. Ama dikkatinizi çekmek için söylüyorum. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı tanıyınız. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı anlayınız. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı anlatınız aziz İstanbullular. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.